Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor serisine başladık. Minecraft'ta Survival yapacağız. İlk önce Survivor'a başlayalım. Hadi Minecraft'ın klasiği odun kırmak. Minecraft'ın her zamanki klasiği odun kırmak. Bir de arkadaşlar bu gerçek Minecraft. Gerçek Minecraft indirdim. Ama parayla değil, hileyle. Ben bir hileciyim. Evet, odunları kırıyoruz arkadaşlar. beş tane odun aldım. Envantere tıklayalım. Bir de arkadaşlar Bedrock sürümü. O yüzden böyle size şey gelebilir. Çalışma masası yapacağım. Sen çalışma masası. Hemen koyalım şunu. Dur, pozisyon değiştireyim. Hemen çalışma masasını koyalım. Dur, eğilmişiz yanlışlıkla. Dur. Evet, nereye kursak? Arkadaşlar çok saçma bir biyoma geldik. Hem çöl, hem toprak, hem de buz bir arada. Böyle biyom olmasına bayağı şaşırdım. Çok saçma biyom. Şurada end portalı var. Ay, şurada nether portalı var. Nether portalından eşya çıkar. Oraya giden zırh falan çıkar. Sonra da şeyimizi yaparız. Crafting'imizi yaparız. Crafting elimizde. Crafting yapacağız içinde. İyi bir şey çıksın. O iyi. Verimlilik ve ateş boyutu çıktı. Kırılmazlık basılmış. Altın elma. Çakmak. Çakmak taşlarını da toplayalım. Tamam. Şu şapkamızı da giyelim. Kırılmazlık var hepsinde. Evet. İlkinden de şanslıyız. Bir dakika, orada ne var? Köy mü var? Neyse biz crafting yapmaya başlayalım. Ya da bunlar balta yapacağız. Balta yapalım. Şöyle. Çünkü baltamız yoktu. Şunu bir kıralım. Dur. Şimdi gidelim. Şimdi gidelim arkadaşlar.
Hızlıca bir köy bulalım. Umarım boğulmuşlar bizi kapmaz, ayağımızı yemez bizi. Anam kaplumbağa. Dur ben bu kaplumbağaları besleyeyim. Tohum var mı düşen? Hiç tohum düşmüyor mu? Üf ya, tohum niye hiç düşmüyor? Buralardan düşsün be. Hadi abi, ot düşen yok mu? Kaplumbağalardan şey alacağım. Neyse. Biz hemen gidelim. Bir suyun dibinde kalıntı var mı diye bakalım. Lan. Öleceğim. Kaç kaç. Hocam boğulmuşlar ya. Çıkma. Seni buradan öldüreceğim. Bu da kapak olsun. Neyse. Arkadaşlar o boğulmuşları siz boş verin. Umarım şurada da boğulmuş yoktur. Bakalım bir. Ee, balık niye orada tam tersine dönüyor? Neyse biz gidelim. Kaçalım arkadaşlar. Bir hızlıca bir gelişelim. Maden kazalım. Şunu ateşe vereceğim. Altın kılıcımız var. Maden arıyorum. Hemen. Biz bir buradan kazmaya başlayalım. Bir yerden direkt kazmaya başlayacağım. Direkt şuradan kazmaya başlayalım. Kazmaya devam ediyoruz. Yani.
Ama hiç meşalemiz yok şimdi. Kömür bulmamız lazım. Kömür de zor bulunuyor arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmadı. Biz kendimize ev yapsak geceleyin. Arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım. Gelişip geliyorum. Arkadaşlar böyle bir mağara buldum. Burada kazı yapalım. Hazır kömür var. Sonra biz buradan bir aşağı kazarız. Kesin bu, kesin bu maden bir yere gidecek. Bana öyle geliyor. Bu maden kesin bir yere çıkar. O sınırsız kömür. Yok artık. La la. Tüh. Anam gece oluyor. Ne yapacağız? Kaçalım. Allah'tan ateş boyutlu kılıcımız var ya. Zombiler oluşmaya başladı. Aha orada bu creeper var. Çiçekmiş. Arkadaşlar ben bir gece avlanıp geliyorum, tamam mı? Hem arkadaşlar geceleyin öldüm. Creeper tarafından öldüm. Creeper'lar öldürdü beni. Ona da fazla sinir oldum. Aha burada bir derdine derman Spiderman varmış. Derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman. Dat dat bay bay. Burada bir derdine derman Spiderman varmış. Derdine derman Spiderman da derdine derman Spiderman. Aha nara. İçim orman, orman tapını. Arkadaşlar biz hangi için işine düştük ya? Hangi işin içine düştük? Arkadaşlar bölümü burada bitirsem mi? Çok sakar oldum. Sakar Şakir. Ah öleceğim ya. Tamam öl tamam öleceğim ya. Bir vurayım. Arkadaşlar ben intihar ediyorum. Video burada da bitmişti. Bay bay.